Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Okuntu TV'de Fikir Analizi programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızın çok değerli bir konuğu var. Konuğumuz beslenme ve diyet uzmanı Fatime Özlem Taflıoğlu. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle program yapmak ne kadar güzel, ne kadar hoş. İnsanları zayıflatıyorsunuz, sağlıklarına kavuşturuyorsunuz. Değerli hanımefendi, her ne kadar kamuoyunda tanınıyor olsanız dahi sizi tanımayan izleyicilerimiz açısından Fatime Özlem Taflıoğlu kimdir efendim?
Herkese merhabalar. Ben Fatime Özlem Taflıoğlu, 1993 Kilis doğumluyum. Lisans eğitimimi burada, Kayseri'de yani Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden 2019 mezunu olarak tamamlamış bulunmaktayım. Daha sonrasında ise Kayseri'de, yani bu sene benim Kayseri'deki 9. senem aslında.
Evet.
Hem eğitim süreci hem de eğitimden sonra evlilik olayım olunca Kayseri'de kaldım. Artık Kayseriliyim diyeyim ben de. Şöyle, burada genelde insanlar zayıflama adına veya kilo almak istiyorlar, zayıflamak istiyorlar. Bizlere başvuruda bulunuyor. Bizler de elimizden geldiğince kişiye özel programlarla ilerliyoruz.
Evet. Efendim sağlıklı bir kişinin beslenmesi nasıl olmalı Sayın Taflıoğlu?
Sağlıklı bir kişinin beslenmesi şu şekilde. Şimdi benim aslında bahsedeceğim konu genel olarak herkese uygun değil. Beslenme adı üstünde kişiye özel bir programla oluyor. Yani benim için en önemli öğün burada kahvaltıdır. Biz burada kahvaltıya çok önem veriyoruz. Çünkü vücudumuzu, zihnimizi dinç tutan, ayakta tutan aslında kahvaltı öğünüdür. Kahvaltımızda da biraz daha böyle protein ağırlıklı yumurtamız, peynirimiz olması gerekiyor. Veya yoğurt, kefir, bunları bulundurmamız gerekiyor. Daha sonra sağlıklı bireylerde veya 3 ana öğünle beslenen kişilerde öğle yemeği. Öğle yemeğinde de yine ben proteinle gidiyorum. Çünkü gün boyu biz ayakta kaldığımız için vücut bunu çok güzel, rahatlıkla yakıyor. Akşam öğünü ise şöyle yapıyoruz. Akşamları da çorbayla genelde kapatıyoruz. Kalorisi olabildiğince düşük olarak çorba, salata veya yanında yoğurt olacak biçimde akşam öğünümüzü kapatıyoruz. Ara öğünlere gelirsek, ara öğünlerde de şöyle, Genelde bitki çayları, detoks çayları, özellikle metabolizmayı hızlandırma açısından yağ yakımını daha da hızlandırması için biz burada detoks çaylarımızla da ara öğünü kapatıyoruz. İlaveten kuru yemiş eklediğim danışanlarım oluyor veya meyve eklediğim danışanlarım oluyor. Bu dediğim gibi tamamen kişiye özel programlarla ilerliyoruz.
Evet. Peki bir kişinin günlük su tüketimi ne kadar olmalı efendim?
Bir kişinin günlük su tüketimi şöyle, kışın kilogram başına 35 ve 40 mililitre arasında değişiyor. Yazın ise bu 50 mililitreye kadar çıkıyor. Mesela 50 kilo olan bir kişinin 2 ve 2,5 litre arasında su içmesi gerekmektedir. Yani bu tamamen kilomuza göre olan bir ayarlama.
Evet. Peki diyet tek başına yeterli olur mu efendim?
Diyet tek başına şöyle yeterli olabiliyor. Fakat biz burada artık spor da ekliyoruz. Özellikle bölgesel incelme düşünen kişilerde diyetine spor ekliyoruz ki mesela geliyor, zayıflıyor, üst bedenden çok güzel kilosu gidiyor veya bacakları çok güzel incelebiliyor ama basen kalıyor. Kadınlarda genelde problem basendir. Burada biz spora teşvik ediyoruz veya cihazlar var artık. Hani bölgesel incelme cihazlarımız var, şekillendirici cihazlarımız var. Bunların desteğiyle kişiler istediği vücuda sahip olabiliyor.
Evet. Peki <coughs> efendim spor desteği veyahut da cihaz desteği gerekir mi?
Gerekir.
Evet.
Artık gerekiyor. Artık şöyle günümüzde tek başına beslenmeyle olmuyor. Çünkü yediğimiz ürünler hormonlu. Eskisi gibi doğal beslenemiyoruz. Öyle olunca da vücudumuz orantısız kilo alıyor. Orantısız bir biçimde kilo alınca da ne oluyor? Bu sefer biz diyet spor desteği ve cihaz desteğiyle ilerliyoruz.
Evet. Liposuksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Liposuction şöyle.
Evet, ben okuyamadım. Ben Almanca dilim bu.
<laughs> Yok. Ha, tamam.
Ondan dolayı okuyamadım. Evet.
Liposuction şöyle, aslında biz diyetisyenler pek tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Fakat son zamanlarda gelen danışanlarımız şu şekilde hızlı bir biçimde zayıflamak istiyorlar. Yani hocam benim aciliyetim var. Mesela özellikle gurbetçiler, yurt dışından gelen danışanlarım, benim aciliyetim var. Benim bir an önce istediğim bedene kavuşmam gerekir diyor. Öyle olunca da ister istemez biz bu kişileri liposuction'a yönlendiriyoruz.
Ve şöyle bir şey daha, önemli bir noktaya daha değineceğim. Liposuction'dan sonra 6 aylık bir süreçte kesinlikle bu kişilerin diyetinin kontrol altında tutulması gerekiyor.
Evet.
Hani ben ameliyat oldum, artık istediğim bedene, vücut şekline kavuştum deyip de kişi gidip istediği gibi rahatça beslenirse maalesef ameliyat olduğu bölgeden değil, bu sefer farklı bölgelerden kilo alıyor.
Evet. Evet. Kısa bir reklam arası verelim. Çok kısa.
Nerede kaldık?
Evet sevgili izleyicilerimiz, kısa bir reklam arası sonrası beslenme ve diyet uzmanı Fatime Özlem Taflıoğlu'yla devam ediyoruz. Peki kaç öğün yemek yemeliyiz efendim?
Kaç öğün yemek yemeliyiz? Evet, güzel bir soru.
Kimisi diyor çok öğün, kimisi iki öğün.
Şimdi şöyle, aslında sağlıklı olanı 2 ana öğün.
Efendim. Evet. İki.
Sabah mesela 9-10'da kahvaltımızı yapacağız veya 8-9'da kahvaltımızı yapacağız. Bu tamamen çalışma saatimize göre değişen bir şey. Daha sonra 6-7 gibi de akşam yemeğimizi yiyip günü bitirmemiz en doğru olanı.
Doğru olanı.
Yalnız şöyle ara öğünleri de ekleyeceğiz. 2 ana, 2 ara öğünle. Bir kahvaltıdan sonra bir de yani biz Türk toplumu olarak akşam yemeğinden sonra hani bir çay saatimiz oluyor. Çay saatinde ben sorduğumda işte ne yiyorsunuz diye kuru yemişler yeniliyor, işte popcorn koyuyor, meyve koyuyor, bir sürü şey var. Aslında doğru olan bu değil. Bir bitki çayı olabilir. Mesela yeşil çay akşam yemeğinden sonra. Yeşil çayımızın yanına da 4-5 adet kuru yemiş, sadece bir tanesi fındık, kaju veya fıstık veya 2 tane cevizi ekleyeceğiz ve günü bitireceğiz. Aslında sağlıklı olanı budur.
Evet. Yemek yeme saatleri efendim, belli bir saati var mı? Belli bir öğünler.
Yemek yeme saatleri şöyle, kahvaltı saatimiz genelde, yani benim tavsiyem 7 ve 8. Öğle yemeği 12-1 aralığı, akşam yemeği ise 6 ve 7. 7'den sonra ben yemek yemeyi pek sağlıklı bulmuyorum ve önermiyorum.
Evet. Evet, zaten akşam saat kaça kadar yemek yenmeli sorumuz vardı. Onun cevabını da <laughs> vermiş oldunuz.
Evet. Hı hı.
Peki obez ve kilolular beslenmede neye dikkat ederlerse daha sağlıklı kilo verirler?
Şöyle, obez kişilerde şimdi bu obezlik durumu neye göre obez oldu? Hani bazıları ilaç kullanıyor. Onlar maalesef kişilerde hızlı bir biçimde kilo almasına yol açıyor veya genetik olabiliyor. İşte hareket durumu son yıllarda artık yani çağımızda hepimiz masa başı iş yapıyoruz. Kişiler oturuyor ve gün boyu masa başında hareket yok ama sürekli besleniyor. Abur cuburunu yana götürüyor, yemeğini yiyor, oturuyor. Bu şekilde bu kişiler istemsiz kilo alıyorlar.
Bizim buradaki yani tavsiye edeceğimiz ilk şey beslenmelerini bir an önce düzene koymaları. Saatler, az önce bahsetmiştim. Beslenme saati oluşturmaları gerekiyor. Günlük sporunu yapmaları gerekiyor. Artık havalar ısındı. Yani kişiler sabah 6 gibi çıkıp yürüyüş yapabilirler. Hele ki bahar aylarında çok daha verimli oluyor bu yürüyüşler. Beslenmesinde de karbonhidrat, yani ekmeği, pirinci, makarnayı, bu tür buna benzer şeyleri çıkaracak. Yani çıkaracak derken de şu şekilde söyleyeyim, aslında yasak değil bakın. Günde mesela benim tanıdığım, örnek vereyim, bir danışanım bir tane somun ekmeği bitiriyor tek ana öğünde. Biz bunu ne yaptık? Bir tane değil de bir ince dilimi düşürdük. Tamamen porsiyonunu ayarlayarak hayatından karbonhidratı yani çıkarmış olacak aslında. Şeker. Şekeri de çıkarması gerekiyor ki çünkü biliyorsunuz şeker de başlı başına kilo.
Kilo.
Evet, yani burada tamamen bu kişinin beslenmesini kontrol altında tutması gerekiyor. Ama hani bilgisayardan, internetten ulaştıkları listelerle veya tavsiyelerle değil de tamamen bir uzmana gidip uzmanından destek almaları gerekiyor.
Peki efendim, zayıflar kilo almalar için neler yapması lazım? Bir de zayıflar var, aşırı zayıflar.
Zayıflarımız, evet, aslında şöyle, aslında
Çok da yemek yiyorlar ama almıyor kilo. Yani
almıyorlar. Evet, bizim için zor olan kişiler zayıf olup da kilo almak isteyenlerdir. Yani kilo vermek isteyenler daha hızlı bir şekilde hedef ettiği kiloya ulaşırken zayıf olup da 35-36 kilo gelip de yani kilo almak isteyenler beni zorluyor. Çünkü onların yani çoğunda şöyle tiroidlerinde sıkıntı var veya demirinde sıkıntı oluyor. Biz burada öncelikle bu kişilerin hani kan tahlillerine bakıyoruz. Değerleri normal aralıktaysa tiroid kontrolü yaptırıyoruz. Tiroidlerinde de sıkıntı yoksa bu sefer bu kişinin hani genetik olabiliyor. Mesela diyor ki benim annem babam da bu şekilde diyor. Orada da şu şekilde ilerliyoruz. Onlar da biraz karbonhidratını arttırıyorum ben. Yani ekmeğini, makarnasını, işte pilavını, proteini arttırıyorum. Yürüyüş mesela hani genelde soruyorlar işte sadece zayıflamak isteyenler mi sporla uğraşır? Hayır. Kilo almak isteyen kişiler de burada spor yapması gerekiyor. Onlarda da şöyle diyeyim, kilo almak isteyen kişilerde de onlara özel hareketler oluyor. Zaten onun spor eğitmenleri hani ayarlıyor. Burada dediğim gibi önemli nokta kişinin birazcık karbonhidratı arttırıp ara öğünlerde kaliteli yağlardan beslenmesi gerekiyor. Özellikle kuru yemişlerini arttırıyorum. Meyvesini ekliyoruz, yani bir tane değil de bir porsiyon değil de iki porsiyon olarak ilerliyoruz.
Evet, şeker, un, tuz. Bunlar da uzak durduğumuz takdirde kaçınma durumumuzda ne türlü sağlıklı bir beslenme ya da fayda sağlarız?
Şimdi
Az önce siz bahsettiniz ama biraz daha bu konuyu açalım.
şöyle, bu üç beyaz biliyorsunuz kilo aldırıyor. Bunları hayatımızda yani bu üç beyazı ben hayatımdan çıkardığımda ne olur? İnsülin direncimiz değerleri normale döner. Tip 2 diyabet riskini biz burada azaltırız. Yani şöyle, bunun üçünü tamamen hayatımızdan çıkarma değil de aşama aşama, yani kademe kademe çıkarırsak çok daha iyi olur. Ve en önemli konu aslında şöyle bir şey. Ben kendim de bu üç beyazı artık böyle aşama aşama hayatımdan çıkarıyorum. Mesela kadınlarda yaşlanmayı genelde, hani erkeklerde de böyle de genelde yaşlanmayı geciktiriyor. Eğer ki bu üç beyazı hayatımızdan çıkarırsak. Ben zaten bunu kadın danışanlarıma söylediğimde direkt bir hafta belki yiyorlar ama bir haftanın sonunda bir bakıyorum, hocam bana ekmek yazma, ben artık tatlı yemiyorum. Bana bu şekilde geliyorlar. Yani buradaki en önemli noktayı ben değinelim, bizler için önemli olan nokta diyeyim. Bu üç beyazı hayatımızdan çıkarırsak daha geç yaşlanırız.
Evet, sağlıklı oluruz değil mi?
Tabii ki sağlıklı olur.
Evet,
Sağlığımız açısından bu üçünü hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor.
sağlıklı düşünürüz efendim.
Daha verimli bir yaşam tarzımız olur.
Evet.
Yani diyabet, tip 2 diyabetimizi düşürürüz. Yani burada bu üçünü hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor.
Evet, Sayın Battal Çetin'e yazar, şair ve Canözü programımızın program yapımcısı, iyi yayınlar diliyorum. Konuğumuza selam olsun diyor. Teşekkür ediyoruz Battal Bey'e.
Teşekkürler.
Efendim, size ulaşmak isteyen insanlar nasıl ulaşması lazım? Nereden ulaşması lazım?
Şimdi şöyle, bana ulaşmak isteyen kişiler için öncelikle sosyal medya hesaplarım var.
Var, oradan o
Instagram üzerinden dyt.Fatime Özlem Taflioğlu hesabımdan ve zaten Instagram hesabımda da iletişim numaram yazıyor.
yazıyor.
Aynı zamanda şöyle Ülke Plaza'da çalışıyorum. Yıldırım Beyazıt'ta bizim plazamız.
Evet.
Orada haftanın 6 günü danışanlarıma hizmet vermekteyim.
Evet, ayrıca ulaşamazsanız bizi arayın, biz ulaştırırız efendim.
Evet.
Sayın Özlem Hanım'a. Evet, peki size ulaşanlar içerisinde hangi durumlarda doktora yönlendiriyorsunuz?
Bize şöyle tabii ki mesela danışanım hızlı bir şekilde kilo veriyor.
Hekimlere yönlendiriyorsunuz?
Bu sefer ne oluyor? Göz altları bazılarında çöküyor.
Evet.
Biz burada tamamen, ya ben kendi adıma söyleyeyim, anlaşmış olduğum plastik cerrahıyla birlikte ilerliyoruz. Dolgu, botoks veya liposuction olmak isteyen şu an gurbetçi hastalarım var. Almanya'da özellikle. Bu arada onlara da selam söylüyorum.
Yazın gelecekler. Onlar benden şunu istiyor. Ben zaten diyor 2 hafta Türkiye'de kalacağım. Ben bir an önce zayıflamak istiyorum. Bu fazla yağlarım gitsin istiyorum. Diyet süreciyle değil de ameliyatı istiyor. Burada da tabii ki onları ben liposuction için plastik cerrah anlaşmalı oldum. Plastik cerrah hocama yönlendiriyorum.
Evet. Peki <clears throat> doktorların size yönlendirdikleri de oluyor mu zaman zaman?
Tabii ki biz aslında şöyle hekimlerle koordine biçimde çalışırız. Ya özellikle bu liposuction, karın germe, çünkü bu ameliyatlardan sonra kişilerin beslenmesi çok önemli. Hani kafasına göre beslenme değil de uzmanın uzman takipli beslenmesi gerekiyor.
Evet.
O yüzden hekimler de bize yönlendiriyor. Yani genelde fark ettiyseniz zaten her hastanede bir veya iki tane diyetisyen bulunuyor.
Evet.
Artık özel kurumlarda da diyetisyenler çalışıyor. Genelde doktorlarla koordine biçimde çalışıyoruz.
Evet, peki size ulaşan hastalar ya da hizmet almak isteyenler online hizmet de alabiliyor mu? Yoksa illa yanınıza mı gelmesi lazım fiziken?
Şöyle tabii ki Kayseri'de yaşayan kişiler için yanıma gelmesi gerekiyor. Çünkü tartılarımız var bizim.
Evet.
Hani bu evdeki tartılardan çok daha üst segment tartılar bunlar. Yağını, kasını, her şeyine baktığımız tartılar. Kayseri'de yaşayanlardan ben tartıyla vücut analizi yapıyorum ama şehir dışında mesela arıyor beni, ben online olarak diyet yapmak istiyorum diyor. Biz bunlarla online diyet olarak takipli gidiyoruz. Yani şehir dışındakilerle de online olarak çalışıyorum.
Evet, şöyle bir gözlemlediğiniz zaman en çok kadınlar mı erkekler mi size ulaşıyor?
Ya <laughs> güzel bir soru.
Ya da eşit oranlı
Aslında benim erkek danışanım daha fazla.
daha fazla diyorsunuz.
Evet, erkek danışanım fazla ve ben şunu fark ettim. Son dönemlerde erkekler kadınlara göre daha bir bakımlı olmaya başladı. Yani diyor ki ben diyor yaza hazır olmam gerekiyor, plaja gideceğim diyor. Ben bunu bir erkekten duyunca biraz ilk zamanlar şaşırıyordum ama artık alıştım veya şunu söylüyorlar işte sevdiğim kadına diyor güzel görünmem gerekiyor diyor. Zayıflamam gerekiyor. Yani göbekli gezmek istemiyorum hocam deyip benim yanıma geliyorlar. Erkek danışanlarım daha fazla.
Peki özellikle elbette hekim değilsiniz, diyetisyensiniz ama özellikle hangi hastalık sahibi olanlar size ulaşıyor? Yani özel bunu biliyoruz. Bir tanesi şeker hastası.
Şeker hastaları, kolesterol, şeker, mesela tansiyon da var ama tansiyon da genelde hani şeker kadar çok değil.
Şeker hastaları, onun şeker, tansiyon var mı mesela? Hı hı.
PCOS'lu hastalar oluyor. Liposuction ameliyatı sonrası veya mide ameliyatları, mide küçültme, balon ameliyatı. Yani bizim hani kapsamlı bir hastalığımız yok. Her tip hastalıktaki kişilerle beslenme üzerine görüşebiliyoruz.
Evet.
Efendim biraz önce bahsettiniz ama hem yinelemek adına hem de biraz açmak adına yürüyüş çok önemli. Yani spor çok önemli.
Evet.
Bir insan günde ne kadar yürümeli, kaç saat yürümeli, bunu belli bir ölçüsü, belli bir şeyi var mı efendim?
Yani onu günlük yürüyüş saati diye bir şey aslında yok. Ama en hani bizim tavsiye ettiğimiz sağlıklı olan kısmı söyleyeyim ben size. Ben kendi adıma söylüyorum daha doğrusu. Haftada ben haftanın yani 3-4-5 dakika orta tempolu yürüyüş tavsiye ediyorum. Kendim ama bu yani danışanlarıma tavsiye ettiğim kısım, kendim nasıl yapıyorum? Bana genelde bunu da soruyorlar. Ben her gün sabah 6'da uyanıyorum. Bir yarım saat 45 dakika doğa yürüyüşümü yapıyorum. Daha sonra işime öyle geçiyorum. Daha dinç olarak.
Evet. <coughs> Yürüyüşün önemli olduğunu ifade ettiniz burada sporun ve özellikle bu kilo vermek isteyenler, sağlıklı beslenmek isteyenlere yönelik aerobik hareketler falan öneriyor musunuz? Mesela biz biliyoruz ki bir insan mekik çektiğinde, şınav çektiğinde karın hareketleri, kasları falan ya da kollara yönelik.
Evet. Kasları tabii.
Özellikle tavsiye ettiğiniz bir aerobik hareketi var mı?
Şimdi o
Yani ele yönelik, omza yönelik, kola bacağa yönelik ya da başa yönelik, işte başı böyle mi çeviriyorsun falan.
evet. <laughs>
Yani özellikle böyle tavsiyeleriniz de var mı? O da kişiye göre değişiyor mu?
Şimdi şöyle, biz bölgesel olarak göbeğinden şikayetçi, baseninden şikayetçi olan gelen danışanlarımız var. Yalnız bizim burada aslında benim ülke plazada bizim pilates hocalarımız da var, fizyoterapistlerimiz de var.
Evet.
Biz burada hani hareket tavsiyesinde bulunamayız diyetisyen olarak ama yönlendiririz. Benim gelen danışanlarıma ben diyorum bizim plazamızda şu an pilates hocamız da geldi. Hani pilates hocamızla beraber takipli biçimde çalışıyoruz. Tabii ki de her bölgenin ayrı bir hareketi var. Bu da kişiye göre yine değişen bir şey.
Evet. Efendim Kayseri'nin yapısını biliyorsunuz. Anadolu'nun birçok yapısında olmakla birlikte hanımefendiler çok fazla evden çıkmıyorlar dışarı ve farklı bir yemek kültürü, mantı, hengel.
<laughs> Karbonhidrat ağırlıklı. <laughs>
Efendim yani özellikle işte kete diyorlar.
Hı hı.
İşte hamura yönelik.
Evet.
Az önce ifade ettiğiniz gibi karbonhidrata yönelik hamur işi yoğun da bu da insanların kilo almasına, şeker hastası olmasına sebebiyet veriyor.
Hamur işi. İç Anadolu'nun evet. Hı hı. Beynimize bile zarar veriyor aslında.
Yani
Yani sadece kilo değil, karbonhidrattan çok ağır bir şekilde Dolu dolu beslenmek beynimize de zarar veriyor.
Evet.
Düşünme yeteneğimizi de düşürüyor. O yüzden ben hani karbonhidrat, ekmek
Ekmek yemezsem karnım doymuyor diyorlar efendim. Buna ne diyeceksiniz?
şöyle ekmek yemezsem bu şimdi bu ekmek nasıl bir ekmek? Kaç dilim ekmek? Boyutu nedir? Ya ben mantıyı bile ekmekle yiyen tanıdığım var. Makarnayı ekmek arasına koyup yiyenler var. Yani lütfen karbonhidratı hani hayatımızdan çıkaralım. Bu kadar çok gerekli bir besin değil. Benim kendi oğlum zararlı.
Zararlı bu.
4,5 yaşında oğlum var mesela. Benim oğlum hayatında toplamda yani 4,5 yılda iki ince dilim ekmeği ya yedi ya yemedi. Bu çocuğun hayatında karbonhidrat yok. Burada asıl olay tamamen proteinden zengin beslenmemiz. Yani biraz daha protein açısından zengin beslenirsek çok daha iyi olur.
Evet. Peki zaman zaman da teknik aksaklıklar yaşıyoruz internete bağlı olarak. O bakımdan izleyicilerimizden özür diliyoruz.
Evet. Hava koşullarından dolayı biraz
Ancak bant yayınımızı daha sağlıklı, daha net ses ve görüntü kalitesiyle sizlere daha sonra sunacağız değerli izleyicilerimiz. Evet hocam, ekmek zararlı, karbonhidrat, tuz, yani un, tuz, şeker.
un, tuz, şeker
Yani bu insanlara özellikle yaşlarına göre bir kategorize ediyor musunuz? Genç bir insanla yaşlı bir insana uyguladığınız diyet elbette farklı oldu.
beslenmiş. Farklı oluyor. Şöyle farklı. Şimdi 35'ten sonra metabolizmamız yavaşlıyor. 35 öncesindeki gibi hızlı çalışmıyor. Burada biz hani ben şöyle kişiyi hani kalori olarak tabii ki gençlere göre birazcık daha kısıtlı bir kalori veriyorum. Aynı zamanda detoks içecekleri. Yani nedir bu? Yağ yakımını hızlandıran içecekler veya ödem atıcı içecek tariflerimiz var. Onlarla ilerliyoruz. Ve buna bir de ek olarak ben şu an cihaz desteği sağlıyorum. Bölgesel şekillendirme cihazları bunlar. Kişinin yani rahatsız olduğu bölgedeki yağları yani incelmesini, şekillenmesini sağlıyor. 40 yaş üstü mesela gelen kişilerde de artık bunlar mecburen gerekiyor. Eğer ki 40 yaşına kadar beslenmesine dikkat etmemişse, hani bazıları geliyor mesela çok güzel fit bir görünümü var. Neden geldin mesela, neyden şikayetçisin dediğimde şunu söylüyor. Ben diyor sağlıklı beslenmeyi yaşam tarzı haline getirmek için diyetisyen desteği almak istiyorum diyor. Böyle danışanlarım da var.
Evet, o yaşlara göre de değişiyor.
Hı hı.
Şimdi özellikle Ege bölgesi ota yöneliyor.
Evet.
Doktorların da şöyle bir tavsiyeleri var. Diyorlar ki 40 yaşından sonra hayvanın yediğini yiyeceksiniz. 40 yaşına kadar da işte o hayvanın etinden faydalanacaksınız.
<laughs> Yani aslında ben 40 yaş olayına katılmıyorum burada sadece.
Katılıyor musunuz buna?
Her yaşta sebze yememiz gerekiyor. Yani doktorların dediği gibi ot yememiz gerekiyor. Kahvaltıda, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde muhakkak salatamızı bulundurmamız gerekiyor. Bir kasede olsa. Ama buna tabii yağda doldurup koymayacağız.
Evet. Evet, kısa bir reklam verelim tekrar. Kısa bir reklam arası vermiştik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, aslında programımızın da sonuna geldik. <clears throat> Son olarak ekleyeceğiniz hususlar var mı efendim? Neler söylersiniz?
Son olarak ben şunu söylemek istiyorum. Aslında her bireyin bir diyetisyene gidip diyetisyen kontrolü ile sağlıklı beslenmeyi yaşam tarzı haline getirmelerini istiyorum. Hani kendi kafalarına göre veya internetten şu sıralar yaşam koçları vesaire diye de görüyoruz. Hani yaşam koçlarından değil de diyetisyenlerden, bunun 4 yıllık eğitimini almış kişilerden, tabii ki işin uzmanından destek alarak ilerlemelerini istiyorum.
İşin uzmanından. Evet efendim, teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ne kadar güzel bir hizmet veriyorsunuz. İnsanların sağlıklı yaşaması, sağlıklı beslenmesi önem arz ediyor. <clears throat> Sağlıklı yaşamak, sağlıklı beslenmek, diyet, spor insan ömründe uzatıyor.
Tabii ki.
Sizin de bildiğiniz gibi.
İnsan ömründe olması gereken başlıca önemli noktalar.
Evet. Hem kendinize faydalı olmuş oluyorsunuz, hem ailenize faydalı olmuş oluyorsunuz, hem vatana ve millete faydalı olmuş oluyorsunuz. Teşekkür ederiz efendim katıldığınız.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah sık sık bir araya gelir, toplumu aydınlatmaya, bilgi vermeye devam ederiz.
İnşallah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Okuntu TV'de Fikir Analizi programının sonuna geldik. Konuğumuz Fatime Özlem Taflıoğlu'ydu. Taflıoğlu'yla beslenme ve diyet konusunda konuştuk. Bir başka programda buluşmak üzere, hoşça kalın.